Merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da size yeni bir gizem göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bisikletimizi alalım. Bisikletle gitmek zorunda değilsiniz tabii ki de. İstediğiniz araçla gidebilirsiniz. Gelin bakalım. Ama bu gizemin bir parçası değil tabii ki de. Tamam, şimdi buradan su evi seçiyoruz bakın. Su evi seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi ev yüklensin. Heh, yüklendi. Şimdi burada bak su altta beyazlık var ya. Bak su. Su yazsın. Bak ışık yanan yere basıyoruz. O da beyaz yapmıştı zaten. Şimdi gidiyoruz. Kilitliyim, birisi gelmesin. Tamam. Şimdi burası mı? Oh. Şimdi gidiyoruz buraya. Sonra çalıyoruz. Şimdi hadi bakalım. Gidelim. Hadi ben arabayla gideyim yani. <clears throat> Gidelim bakalım. Tamam, şimdi şimdi buraya gidiyoruz. Buradan şunu alıyoruz. Ya yanlış yere oturmuş. Şunu alıyoruz. Şimdi gidiyoruz. Tamam, buraya geliyoruz. Ah, istediğimi yapmışlar zaten. Şimdi burada. Bak şuraya basıyoruz. Tamam arkadaşlar. Bak buraya basıyoruz. Yanacak. Burası. Tamam. Şimdi arabamıza atlıyoruz. İstediğiniz araçla gidebilirsiniz yine yani.
Yine çağırdım. Gidiyoruz. Gelin bakalım. Şimdi gelin. Bakın arkadaşlar. Burada ne var? Hı. Bakın arkadaşlar. Uy. Altta bir. Hı. Burada bir kod var. Dur. Kod açılmış arkadaşlar. Oo. Böyle bir gizem arkadaşlar. Ve bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like de atmayı. Yani bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Şey, Eslem bana katıldı da arkadaşlar. Size bay bay <laughs> yapacaktım. Bay bay arkadaşlar. Ya.